Kemal Eski. Süleymaniye'ye bakmaya çalışıyor. Görünen kaldırımlarımız da yapıyor şu anda. Mehmet Canpolat gidip geliyor. Süleymaniye'ye ilgileniyor. Sürekli ilgileniyor zaten. Tek bir sorunumuz var. Onu ben sürekli kendisine söyledim. iki yüz seferde toplantı yaptı kendisiyle. Sadece şu e, alt geçit tarafını bize bir sefer aç, açarsa, sağ veya solu bir tarafını açarsa başka hiçbir şey istemiyoruz. Başka zaten e, elinden geldiği kadar Süleymaniye bakıyor. Kaldırımlarımızı yapıyor. Yani ilgileniyor yani sağ olsun. Benim mesajım az önce söylediğim gibi, sadece dediğim gibi şu alt geçit tarafını bir tarafını açsın. Bizim esnaf olarak tek en büyük sıkıntımız e, alt geçit tarafının sağın solu kapalı olması, insanlar gidip gelemiyor, arabalar gidip, arabayı boş ver, insanlar gidip gelemiyor. Yani bize insanlar lazım esnaf olarak. Çünkü insanlar buradan gidip geldi mi, e, alt geçidin yanında yukarı çıkıp gidip geldi mi esnafa uğruyorlardı. Şu anda iki, her iki taraf kapalı olduğu için uğrayamıyor kimse. O yüzden işlerimiz bağlı kırılıyor. Yani en büyük sıkıntımız o. Yoksa başka çalışıyor yani sağ olsun.
Evet, ben Murat Kılıç, e, Karakoyun bölgesinde oturuyorum. Başkanımız çok iyi çalışıyor, çalışmaları güzel. E, memnunuz kendisinden. Yani e, zaten sel bölgesi olduğu için zaten ilk başlardan beri çalışmaların içinde sahada kendisi. Başkan iyi. E, yani şeye daha özen göstermesi lazım. Hani temizliğe biraz daha özen göstermesi lazım. Budur yani.